Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edanur'la beraber yaptığımız kıyafet alışverişinden sonra sizler için çekmek istediğimiz videoyu göstereceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda bizim aldığımız kıyafetlerle Edanur sizlere kombinler hazırlayıp göstereceğiz. Ve videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ilk kombinimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kombinimiz böyle. Şöyle yukarıdan aşağı ilk önce göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Şimdi de Edanur bir etrafında dön. Arkadaşlarımız görsün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu seferki kombin böyle. Şimdi sırada ikinci kombinimize geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Eğer bu videoya 50 like gelirse Edanur'la beraber market alışverişi videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kombinimiz de böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle beyaz elbiseli bir kombin. Bunu da şimdi Edanur arkasını hafifçe dön Edanur, yavaşça. Dön arkadaşlarımız görsün. Evet arkadaşlar, bu da böyle çok güzel bir kombin. Evet, şimdi sırada üçüncü kombinimiz var. Hemen ona geçelim. Arkadaşlar bu da üçüncü kombinimiz. Şöyle göstereyim. Yine yukarıdan aşağı olarak tamamen gösterebilmek için gösteriyorum. Evet. Edanur tekrar dön bakalım. Böyle arkadaşlar, ön tarafı incili, önünde kurdelesi, şu boynunun olduğu tarafta da inciler var. Kolları böyle. Arkasında bir şey yok. Sadece siyah ve mavi. Böyle bir kombin arkadaşlar. Şimdi de dördüncü kombinimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, işte bu da dördüncü kombinimiz. Şöyle göstereyim. Edanur'un en sevdiği kombin olan bu. Eteği çok güzel dönüyormuş. <laughs> Ondan dolayı çok beğeniyor. Evet Edanur, dön bakalım şimdi. Böyle eteği açılıyor. <laughs> Tamam. Bu Edanur'un en sevdiği bölümdü. <laughs> Maalesef bunu geçiyoruz ama. Şimdi de sırada 5. kombinimiz var arkadaşlar. Evet, hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Kaçıncıydı bu? 5 miydi? Evet, 5. Bu da böyle 5. kombinimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında üzerindeki bu kürkle elbise bir takım değil. Ama biz ayrı aldık. Bu da sade güzel durmuyor diye. Bir de kürkü de üstüne takım gibi göstermeye çalıştık. Böyle arkadaşlar. Evet, şimdi de 6. kombinimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da 6. ve son kombinimiz. Bu da gayet güzel bir, çok şık bir kombin. Şöyle kelebekli bir tişört. Altında da astarı çiçekli, tüllü. Çok güzel bir elbise var. Edanur, şimdi yavaşça dön bakalım. Arkadaşlarımız arkasını falan da görsün elbisenin. Böyle, bu da güzel bir elbise arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir videomuzdu. Böyle videoların devamını istiyorsanız bu videoyu beğenip ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü başka videolar attığımızda da bu videolardan haberdar olun. Evet Edanur, sen bir şey söylemek ister misin?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güle güle.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.